Merhaba arkadaşlar, Almanca Kolay hoş geldiniz. Ben Almanca öğretmeni Erhan Özdemir. Dersimizin konusu Generalisierende Relativsätze. Hazırsanız dersimiz başlasın. Daha önceden arkadaşlar sizlerle Relativsätze konusunu görmüştük. Neydi bu? İlgi cümlesi şeklinde Türkçemize çevrilebilir. Şöyle ki bir açıklama getirdiğimizde ne yapıyorduk arkadaşlar? Virgülle ayırıp değil mi? Ee, orada bir açıklama getirmiş oluyorduk. Dolayısıyla biz buna Relativsätze diyorduk. Ancak bu başlık altına baktığımızda generalisierende Relativsätze'den kasıt ne olabilir? Genelleyici bir ilgi cümlesi kastediliyor. Ne demek istediğimizi gelin hep birlikte bir inceleyelim. Şimdi ilk cümleye baktığımızda arkadaşlar ne diyor? Menschen, die Deutsch fließend sprechen möchten, müssen meiner Meinung nach viel mit Muttersprachlern sprechen. Yani ne, ne olmuş arkadaşlar burada? Menschen virgülümüz gelmiş değil mi? Burada bir açıklama getiriyor. İnsanlar, nasıl insanlar? Die Deutsch fließend sprechen möchten. Fließend sprechen akıcı bir şekilde Almanca değil mi? Konuşmak isteyen insanlar değil mi? Güzel Türkçemizde ne yapıyoruz? Gayet düzgün, muntazam bir e, gidişat var. Ancak burada sondan başa doğru e, düşünmemiz gerekiyor. Dolayısıyla e, akıcı bir şekilde Almanca konuşmak isteyen insanlar şeklinde e, başlıyor değil mi? Dolayısıyla Menschen, die Deutsch fließend sprechen möchten. Bakın tam da bu noktada arkadaşlar relatif e, yapı var. Çünkü niye? Die Menschen aslında burada bir e, ne var? Bir adres gösterme var. Ki onlar ne yapmak istiyor? Almancayı akıcı, akıcı bir şekilde konuşmak istiyor. Tekrar virgülümüz gelmiş. Müssen meiner Meinung nach, benim fikrimce, değil mi? Meiner Meinung nach, viel mit Muttersprachlern sprechen. Ana dilli değil mi? Ana dili Almanca olan insanlar ne oluyor? Muttersprachler, yani ana dilli. Dolayısıyla e, burada ne demiş oluyoruz? E, benim fikrimce ana dilli olan insanlarla ne yapmalılar? Konuşmalılar. E, kim bunlar? Almancayı akışı, akıcı şekilde konuşmak isteyenler. Şimdi buraya baktığımızda relatif cümle var. Ee, ancak bu relatif cümleyi biz generalisierend yapacak olursak, yani genelleme yapacak olursak ne yaparız? Şöyle ki wer ile başlarız arkadaşlar. Wer kim demek? Ee, güzel Türkçemizde de öyle deriz ya arkadaşlar. Ne deriz? Kim ki akıcı şekilde Almanca konuşmak isterse ile başlarız ya. İşte burada da wer ile başlıyor. E bu durumda wer Deutsch fließend sprechen möchte, kim ki Almancayı akıcı şekilde konuşmak ister, Ne yapmalı? İşte ana dilli birisiyle irtibata geçmeli, onlarla konuşmalı diyeceğiz. Şimdi ne oluyor? Wer Deutsch fließend sprechen möchte, virgülümü getirdim. Bakın orada bir parantez var. Der. Çünkü wer sanki bir kişiymiş gibi düşünelim orayı arkadaşlar. Dolayısıyla wer ne oluyor? Der ile burada o relatif cümleyi sağlamış oluyoruz. Ama oradaki der kullanılmasa da olur arkadaşlar. Yani şöyle de olabilir. Wer Deutsch fließend sprechen möchte, muss meiner Meinung nach ile de cümleyi devam ettirebiliriz. Bakın ondan sonraki e, cümlenin yapıları gene aynı şekilde kalıyor. Hiç değişen bir şey yok. Ne oluyor arkadaşlar? Muss meiner Meinung nach viel mit Muttersprachlern sprechen. Değil mi? Bakın gayet olağan bir şekilde her şey yerli yerine konulmuş oluyor. Demek ki burada okla işaretlemiş olduğum ikinci cümle ne oluyor? Generalisierende Relativsätze kapsamına girmiş oluyor. Yani bir genelleme yapmış oluyorum. Bunu neyle yapmış oluyorum? Neyle sağlamış oluyorum? Wer yapısı ile. Kim ki ile. Değil mi? Yani wer ile. İkinci örneğimize bakalım arkadaşlar. Ne diyor? Alle, die das erste Mal ins Ausland umziehen, haben Probleme, eine Wohnung zu finden. Gayet anlaşılır bir cümle, değil mi? Alle, herkes. Bakın burada ne var? Relatif cümle var. Herkes, die das erste Mal, kim ki ilk defa al, e, yurt dışına taşınıyor, değil mi? Die das erste Mal ins Ausland umziehen, haben Probleme, sıkıntıları oluyor. Ne ile ilgili? Eine Wohnung zu finden, bir ev, bir daire bulmakta sorun yaşıyorlar. Öyle değil mi? E, dolayısıyla burada değil mi? Aslında gayet bir e, relatif cümle görmüş oluyoruz. Şimdi bu relatif cümleyi generalisierend yapacak olursak aslında herhangi bir anlam kayması yok arkadaşlar. Yani biz bunu güzel Türkçe'ye çevirdiğimizde aslında aynen çevirmiş oluyoruz. Sadece Almanca'da ne yapmış oluyoruz? Ufak bir farklılıkla, nedir o farklılık? Wer ile generalisierende Relativsätze kapsamına giriyor. Bakın ne olmuş? Wer das erste Mal ins Ausland umzieht, der hat Probleme, eine Wohnung zu finden. Kim ki ilk defa yurt dışına taşınıyorsa sıkıntı yaşar. Değil mi? Ee, bir ev, bir daire bulmakta. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Almanya'ya gidildiğinde, Almanya için konuşacak olursak ilk aşamada e, en en kolay bulunan şey aslında baktığımızda e, iş. Yani işi kolaylıkla bulabiliyoruz ama Ev bulmak gerçekten, ev ya da daire bulmak gerçekten sıkıntılı olabiliyor. Birazcık zor bir süreç olabiliyor. Hatta şunu söyleyeyim size arkadaşlar. Ev bakarken bildiğiniz böyle, e, C V hazırlayıp da ev sahibine verip o ev sahibi o kadar onlarca formun arasından, e, işte kiracısını seçmiş oluyor. Bunu da böyle bir antiparantez söylemiş olalım. Sonraki, e, örneğimize bir geçelim arkadaşlar. Menschen, die zuverlässig sind, sind meistens bescheiden. Evet, önce, e, bilinmeyen cümle, e, kelimelere bakalım. Zuverlässig, güvenilir demek arkadaşlar. Bescheiden, bu da alçak gönüllü anlamına geliyor. İnsanlar ki onlar nedir? Değil mi? Menschen, bakın burada bir relatiflik var. Menschen, die zuverlässig sind, güvenilir olan insanlar, sind meistens, sıklıkla, genellikle ne olurlar? Bescheiden, alçak gönüllü olurlar diyor, değil mi? Güzel, Türkçemize baktığımızda gayet güzel bir akış var. Öyle değil mi? Ancak bunu Almanca'ya, e, entegre edecek, entegre edecek olursak ne yapmış oluyoruz? Bunu, e, haliyle Relativsatz şeklinde ifade etmemiz gerekiyor ki bir anlam bütünlüğü oluşsun. Şimdi bunu arkadaşlar ben generalisierende Relativsätze kapsamında ne yapacağım? Wer'den destek alarak, e, sağlayacağım. Şöyle ki artık burada Menschen demeye gerek yok. Neden? Çünkü wer bunu sağlamış oluyor. Kim ki güvenilir, değil mi? Wer zufällig, zuverlässig ist, der ist meistens bescheiden. Kim ki güvenilir, o genellikle nedir? Alçak gönüllüdür diyor cümle. Tabi burada bu der olmasaydı da pekala olurdu. Bu durumda wer zuverlässig ist, ist meistens bescheiden. Bu şekilde de cümlemizi kurarız. Herhangi bir hata, herhangi bir yan anlam ya da işte, e, sokak jargonu gibi hiçbir şey, e, fark etmiyor arkadaşlar. İki türlü de kullanabiliyoruz. Dördüncü örneğimize bakalım ne diyor? Menschen, die nicht im Stau stecken bleiben wollen, sollen die öffentlichen Verkehrsmittel benutzen. Evet, e, anlaşılır olduğunu düşünüyorum ama gene de, e, söyleyelim. Im Stau stecken bleiben. Im Stau e, trafik sıkışıklığı demek aslında arkadaşlar. Stau yani araçların böyle uzun uzun durma, e, durumu. Aslında trafik diye, e, çevriliyor çoğu, e, kitapta. Ancak Stau hani araçların sıkışıp kalması demek aslında baktığınızda. Stecken bleiben sıkışıp kalmak anlamında stecken bleiben. E, öffentliche Verkehrsmittel, bu da arkadaşlar e, Toplu taşıma araçları olmuş oluyor. Benutzen da kullanmak. Ne diyor cümlemiz? Menschen, die nicht im Stau stecken bleiben wollen. Trafikte sıkışıp kalmak istemeyen insanlar sollen die Ver-, e, öffentlichen Verkehrsmittel benutzen. Ne yapmalı? Toplu taşıma, e, toplu taşıma e, araçlarını kullanmalıdır diyor cümle. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar Menschen die ile başlayan yapıya baktığımızda Relativsatz kendini gayet gösteriyor, öyle değil mi? Şimdi bunu generalisierende Relativsätze kapsamına sokacak olursak ne olacak arkadaşlar? Az önce olduğu gibi Menschen kelimesini kaldıracağım. Bunun yerine ne, ne yapacağım arkadaşlar? Wer yapısını getireceğim. Wer nicht im Stau stecken bleiben will. Kim ki trafikte sıkışıp kalmak istemiyorsa ve virgülümü getirdim. Soll die öffentlichen Verkehrsmittel benutzen. Ne yapmalı? E, toplu taşıma e, araçlarını kullanmalı diyor, değil mi? Bakın burada arkadaşlar der gelmemiş. Der gelseydi de olurdu. Hiç fark etmez. Dilediğinizi kullanabiliyorsunuz. Ve son cümleye bakalım arkadaşlar, ne diyor? Leute, die schon einmal in Kreuzberg waren, werden sich wie in der Türkei fühlen. Evet, cümlemiz ne diyor? İnsanlar, bakın Leute, Menschen, bunların hepsi neydi? İnsanlar demekti. Die schon einmal in Kreuzberg waren, Kreuzberg'de daha önceden bulunmuş olan insanlar werden sich wie in der Türkei fühlen, kendilerini Alman, e, Türkiye'de gibi hissedeceklerdir diyor. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Kreuzberg Berlin, Berlin'de bir e, ne diyelim bir ma, e, bir mahalle, bir muhit. Çok enteresan. Yolunuz oraya düşerse mutlaka uğrayın derim ben. E, küçük Türkiye diyebilirim. Gerçekten hani e, yurt dışında olup da böyle e, Türkiye hasreti çeken insanların kendini böyle oraya atıp da bir nebze kendilerini buldukları güzel bir mahalle, bir muhit. E, Kreuzberg, Berlin'e bağlı bir nokta. Şimdi cümle ne diyor arkadaşlar? İnsanlar die schon einmal in Kreuzberg waren. Kreuzberg'de daha önce de bulunmuş olan insanlar werden sich wie in der Türkei fühlen, kendilerini Türkiye'de gibi hissedecektir diyor cümle. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar Leute die schon einmal ile başlayan cümlenin daha başında ne var? Relatif cümle var. Şimdi bunu genelleyici olarak, değil mi? Generalisierend yapacak olursak ne yapacağız arkadaşlar? Tıpkı demin ne yapmıştık? Menschen kelimesini e, kaldırmıştık. Burada da Leute kelimesini kaldıracağız. E, bu durumda ne olacak? Wer girecek devreye. Wer schon einmal in Kreuzberg war. Kim ki daha önceden Berlin, e, Kreuzberg'de bulunduysa Virgülümü getiriyorum. Der wird sich wie in der Türkei fühlen. Der olmasaydı da olurdu. Ne olacaktı o zaman? Wird sich wie in der Türkei fühlen. Kendini Türkiye'deymiş gibi hissedecektir diyor. Değil mi? E, dilerseniz bu görmüş olduklarımızın şöyle bir üstünden geçelim. Şimdi ilk cümle Menschen ile başlıyor. Menschen, die Deutsch fließend sprechen möchten. İnsanlar, kim ki, hangi insanlar? Almancayı akıcı bir şekilde konuşmak isteyen insanlar müssen meiner Meinung nach viel mit Muttersprachlern sprechen. Meiner Meinung nach, bu bir kalıptı hatırlayın arkadaşlar. Konuşma kalıbı içerisinde benim fikrimce diyecek olursak arkadaşlar bunu C bir seviyesinde de A bir seviyesinde her seviyede rahatlıkla kullanabileceğimiz bir yapıdır bu. Kendi fikrimizi söylüyorsak eğer meiner Meinung nach ile başlatabiliriz. Dolayısıyla benim fikrimce akıcı bir şekilde Almanca konuşmak isteyenler ana dilli olan insanlarla ne yapmalı? Konuşmalı diyor cümle. Şimdi biz buraya baktığımızda bu cümleyi Menschen, die Deutsch fließend sprechen möchten, müssen meiner Meinung nach viel mit Muttersprachlern sprechen. Bu yapıyı ben generalisierend yapacak olursam ne yapacağım? Menschen'ı kaldıracağım. Yerine wer gelecek. Wer Deutsch fließend sprechen möchte. Kim ki Almancayı akıcı, akıcı şekilde konuşmak ister, o benim fikrimce ne yapmalı? Ana dilli birisiyle konuşmalı. Ana dillilerle konuşmalı. Ne yapacağız? Virgülümüzü getireceğiz. Der muss meiner Meinung nach viel mit Muttersprachlern sprechen demiş oluyoruz. İkinci cümleye bakalım. Alle, die das erste Mal in Ausland umziehen, haben Probleme, eine Wohnung zu finden. İlk defa yurt dışına taşınanların sıkıntısı oluyor ev bulmakta diyor cümle. Şimdi ben bunu wer ile de ifade ettiğimde ne yapacağım o zaman? Wer das erste Mal in Deutschland umzieht, e, düzeltiyorum, ins Ausland umzieht, der hat Probleme, eine Wohnung zu finden. Bakın yapı gene aynı. Sadece minik bir dokunuşla ne yapmış oldum? Bir genellemeye sokmuş oldum bu baştaki cümleyi. Üçüncü cümleyle devam edelim arkadaşlar. Menschen, die zuverlässig sind, sind meistens bescheiden. Zuverlässig, güvenilir, bescheiden, alçak gönüllü. Yani ne diyor? Güvenilir olan insanlar, bakın relatif cümle kurulumuna bakın. Menschen, die zuverlässig sind, güvenilir olan insanlar sind meistens bescheiden, sıklıkla nedir? Alçak gönüllüdür. Dolayısıyla ben bu yapıyı wer ile de ifade ettiğimde wer zuverlässig ist, der ist meistens bescheiden demiş oluyorum. Bakın burada fark ettiyseniz arkadaşlar, Menschen, die zuverlässig sind, Çoğul bir yapı. Ancak burada fark ettiysek wer zuverlässig ist. Yani burada sanki bir kişiden bahseder gibiyiz. Öyle değil ki, öyle değil mi? Şey gibi düşünün. Kim ki gibi düşünün. Orada da ne yapıyoruz? Bir kişiyi kastediyor gibi davranıyoruz. Halbuki orada ne yapıyoruz? Bir genelleme. Ancak e, burada da aslında değil mi güzel Türkçemizde olduğu gibi sanki bir kişi kastediliyormuş gibi davranıyoruz. Wer zuverlässig ist, der ist meistens bescheiden. Dörde bakalım. Menschen, die nicht im Stau stecken bleiben wollen, sollen die öffentlichen Verkehrsmittel benutzen. Değil mi? Bakın burada da gene neyi görüyoruz? Relatif kurulumu görüyoruz. Trafikte sıkışıp kalmak istemeyenler ne yapmalı? Ee, toplu taşıma araçlarını kullanmalılar diyor. Şimdi ben bunu demek ki e, genelleyecek olursam Menschen'i kaldıracağım. Wer gelecek? Wer nicht im Stau stecken bleiben will, soll die öffentlichen Verkehrsmittel benutzen demiş oluyoruz. Burada da gene aynı şekilde arkadaşlar sanki tekil bir şeyden, değil mi? Üçüncü tekilden bahseder gibiyim. Çünkü wer var, değil mi? Üçüncü tekil gibi davrandığımdan bleiben will ile, değil mi? Ee, buradaki cümleyi aslında sonlandırıyorum. Virgülle de ne yapıyorum? Ee, cümlenin e, diğer kalanıyla anlam bütünlüğünü sağlamış oluyorum. Ve son cümleye baktığımızda Leute, die schon einmal in Kreuzberg waren, werden sich wie in der Türkei fühlen. Ee, Kreuzberg'de daha önceden bulunmuş olan insanlar kendilerini Türkiye'deymiş gibi hissedecektir. Değil mi? Ee, hatta burada genelleme var. Hissedeceklerdir. Düzeltiyorum, genellemeden ziyade e, çoğul anlam var diyecektim. Şimdi bunu genellemeye e, entegre edecek olursak ne olacak? Wer schon einmal in Kreuzberg war, der wird sich wie in der Türkei fühlen ile işte tam bu noktada ne yapmış oluyoruz? Genelleme anlamını sağlamış oluyoruz. Şimdi dilerseniz arkadaşlar bu cümlelere doğru aksanıyla tekrar edelim. Menschen, die Deutsch fließend sprechen möchten, müssen meiner Meinung nach viel mit Muttersprachlern sprechen. Menschen, die Deutsch fließend sprechen möchten, müssen meiner Meinung nach viel mit Muttersprachlern sprechen. Wer Deutsch fließend sprechen möchte, der muss meiner Meinung nach viel mit Muttersprachlern sprechen. Wer Deutsch fließend sprechen möchte, muss meiner Meinung nach viel mit Muttersprachlern sprechen.
Alle, die das erste Mal ins Ausland umziehen, haben Probleme, eine Wohnung zu finden. Alle, die das erste Mal ins Ausland umziehen, haben Probleme, eine Wohnung zu finden. Wer das erste Mal ins Ausland umzieht, der hat Probleme, eine Wohnung zu finden. Wer das erste Mal ins Ausland umzieht, hat Probleme, eine Wohnung zu finden. Menschen, die zuverlässig sind, sind meistens bescheiden. Menschen, die zuverlässig sind, sind meistens bescheiden. Wer zuverlässig ist, der ist meistens bescheiden. Wer zuverlässig ist, ist meistens bescheiden. Menschen, die nicht im Stau stecken bleiben wollen, sollen die öffentlichen Verkehrsmittel benutzen. Menschen, die nicht im Stau stecken bleiben wollen, sollen die öffentlichen Verkehrsmittel benutzen. Wer nicht im Stau stecken bleiben will, soll die öffentlichen Verkehrsmittel benutzen. Wer nicht im Stau stecken bleiben will, soll die öffentlichen Verkehrsmittel benutzen. Leute, die schon einmal in Kreuzberg waren, werden sich wie in der Türkei fühlen. Leute, die schon einmal in Kreuzberg waren, werden sich wie in der Türkei fühlen. Wer schon einmal in Kreuzberg war, der wird sich wie in der Türkei fühlen. Wer schon einmal in Kreuzberg war, wird sich wie in der Türkei fühlen. Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu dersimizde generalisierende Relativsätze konusunu görmüş olduk. Sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Tschüss.